Bizler esnaflar olarak bak, hepimiz Bağkur'a tabiiz, tabiiz. Yanımızda çalışan işçilerimiz de S S K'ya tabi, sigortaya tabi. İkimizin birleşimi kısaca S G K, yani Sosyal Güvenlik Kurumu olarak bilinmekte. Bugün en, en düşük S S K primi iki bin yüz lira. Bu iki bin yüz lira esnaflara çok yüksek geldiği için ödeyememektedir. Ödeyebilen esnaf sayısı ancak yüzde yirmi civarlarındadır. Esnafların yüzde sekseni bu primi şu anda ödeyememekte. Yani devlet tahsilat yapamamakta. Son dönemlerde hükümet yetkililerinin basında yaptığı açıklamalardan anladığımız kadarıyla yılbaşında asgari ücrete yüklü oranda zam yap-, zam gelecek. Zam yapılacağı söyleniyor. Bizlerin BAĞ-KUR ve S S K primi de asgari ücrete endekslidir. Yani asgari ücret ne kadar artarsa BAĞ-KUR ve S S K primi de o kadar, o oranda artmaktadır. Biz asgari ücretin artmasına karşı değiliz. Ne kadar artarsa o kadar daha iyi olur ve destekleriz. Gel gelelim, hala hazırda iki bin yüz lira olan BAĞ-KUR ve S S K primini yatıramayan üyelerimiz yarın bu prim üç bin liraya çıkarsa, dört bin liraya çıkarsa, üç bin beş yüz liraya çıkarsa hiç ödeyemez. Hiç ödemediği zaman ne olacak? Bu sefer gelip odada terk verecek. Hem odanın gelir kaybı olacak, hem bu vatandaş gidip kaçak çalışacak, vergisiz kayıt dışı çalışacak. Böyle olunca bir süre sonra devlete gidecek, diyecek ki ben işsizim. Yani adımda kayıt yok ya. Ben işsizim, bana yeşil kart ver. Yeşil kart alınca böylece devletimizi daha beter zarara uğratacak. Onun için biz yılbaşı gelmeden şimdiden hükümet yetkililerimizi uyarıyoruz ve esnaflarımızın adına da rica ediyoruz. BAĞ-KUR ve S S K primini asgari ücrete endekslemesinler. Bunu ayrı bazda tutsunlar. Hani olabilir yüzde on, yüzde on beş bir artış olursa kısmen de olsa kaldırabiliriz. Ama fazla olursa kaldıramayız ve bu daha beter kaçakları tetikler, arttırır, işsizliği arttırır. Hükümet yetkililerinden bu konuda hem rica ediyoruz hem yardım bekliyoruz.